Ayrıldık. Artık senin hayatında bir yabancı, benim kalbimde de soylu bir acı var. Terk edildim. O kadar çok acıyor ki içim, içime kanlar damladığını, şu her nefes almaya çalıştığımda hissediyorum. Neden bu kadar sevdim ki ben seni? Sen neyi hak ediyordun ki? Çok canım yanıyor. Canımın yanmasına da hakkım var mı bilmiyorum aslında. Neyin bedelini ödüyorum diye soramıyorum bile kendime. Buna hakkım var mı benim? Neden başaramadık biz? Çok mu sevmekti benim hatam? Neden bu kadar büyük sevdirdin o zaman kendini? Neden sen bu kadar sevmedin? O başkaları mı çok sevdi seni? Ya da senin istediğin gibi mi oldu? Yani seni sevmediler mi?
Sessiz sessiz ağlar gibisin vay aman. Güneş doğar kurumasın vay aman. Bırak ay gitsin sen kal bu gece vay aman. Umudumsun sen.
Sevgi kaçağı senin adın. Sana derdim ya eskiden. Sen benim kalbimsin ve hiç kimse kalbi olmadan yaşayamaz. Peki nasıl yaşayacağım şimdi? Sen yaşayabiliyor musun? Sen de her şey yalandan ibaretmiş biliyor musun? Gönlüm öyle yaralandı ki olur olmadık yerlerde kanıyor kendi kendine. Gönül yarası kolay geçer mi? Sen ellerini ellerinden çektiğin gün nasıl oldum biliyor musun? Kolum kanadım kırıldı. Zavallı kalbime öyle kızdım ki. Neden titriyorsun hala diye. Sen benim kalbimi ezerek parçaladın. Hiç gözünü kırpmadın bile. Sen kalbini benden söküp aldın ya. Kalan kırıntılarına ben hala çok iyi bakıyorum. Senin benim kadar sevebilecek bir olacak mı hayatında?
Sessiz sessiz ağlar gibisin vay aman. Güneş doğar kurumasın vay aman. Bırak ay gitsin sen kal bu gece vay aman. Umudumsun sen.
Bazen yollara vurdum kendimi çok bunaldığımda. Nereye gittiğimi bilmeden <laughs> yürüdüm yürüdüm. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben nereye gitsem orada sen vardın hep. Kaçamadım, olmadı. Her zaman bir damla yaş gözümün ucuna titriyor. Yapayalnız kaldım. Ben anladım ki artık ben ve ben varım sadece. Bak sensiz yaşayamam diyordun. Yaşıyorsun. Yine de düşünmeden yapamıyorum. Hiç mi hatırlamadın beni gittiğin yerlerde? Neden bu kadar parçaladın beni? Bu kadarını hak ettim mi sence? İlk günler sabahları öyle bir kalp acısıyla uyandım ki dayanılmaz bir acıydı bu. Sen bunu hiç yaşadın mı? Yaşamamışsındır bence. Zor da olsa artık bunu kabullendim. Ama ben asla bir daha kimseyi sevmemeye karar verdim.
Sessiz sessiz ağlar gibisin vay aman. Güneş doğar kurumasın vay aman. Bırak ay gitsin sen kal bu gece vay aman. Umudumsun sen.
Zor da olsa artık bunu kabullendim. Ama ben asla bir daha kimseyi sevmemeye karar verdim. Beni senin kadar kimse sevmemişti. Ve senin kadar da kimse benden bu kadar nefret etmemişti. Hayat neden böyle? O kadar acımasız mıydı bu hayat? Düne kadar uyuduğun yastığını kokladım. Senin kokuna aşıktım ben. Oysa sen hiçbir kadın kokusuna aşık olmadığımı iddia ediyordun. Sence sen benim sevgimi hak ettin mi? Bunun cevabı sende gizli. Artık senin bana ait olmadığını hissediyorum, biliyor musun? Bizi bu hale getiren sebepler için hiç değmedi, biliyor musun?